Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Aykut Küçük, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni aldığımız efsane namı diyar Tayyar'la birlikte Honda Civic Type R'la bir modifiye şöleni yapacağız arkadaşlar. Aracı bu halde aldık. Şimdi gidip bizim ustada modifiye ettireceğiz. Oradan da aşağıya Amasya tarafına doğru bir yolculuğa çıkacağız arkadaşlar. Şöyle bir videoya geçmeden beğenileri yapıştırmayı lütfen unutmayın. Hatta egzoz da taktıracağım araca. Çok güzel bir araç. Efsane yani, bu haliyle bile güzel. Biz bunu birazdan modifiye ettirince daha da güzel olacak arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Baksanıza ateş ediyor arabaya. Benim usta şurada bir yerde. Ama bunlar bize yol verir mi bilmiyorum. Mübarek otogar çıkışı gibi burası, baksanıza. La hadi la, Allah'ın cezası. Hadi tam duracak yeri buldum mübarek. Heh. Şuradan arkadaşlar. Yani bu sesle, bu egzozla bile efsane bir ses, efsane bir gürültü var arabada. Birazdan yeni bir egzoz taktıracağız bu arabaya. Bakalım o zaman durumlar nasıl olacak arkadaşlar. Şöyle bir aynen ustamıza. Dur lan, burası değil, bir dakika. Burası değil. Ha şurası arkadaşlar. Şurası tamam. Şuradan ustamıza şöyle bir uğrayalım bakalım. Aracımıza bir modifiye yaptıralım. Selamun aleyküm aleyküm selam. Hemen şöyle arkadaşlar bir modifiye seçeneklerine bakıyoruz. Bu arabaya ne yapabiliriz, tamam mı? Şimdi öncelikle ben şuradan bir egzozumu takıyorum. Egzozumu taktıktan sonra şöyle araca bir metalik boya yaptıracağım ama bunu hemen ruhsata işletemeyeceğiz. İnşallah İstanbul'a gidene kadar yakalanmayız arkadaşlar. Hatta bir şey diyeyim mi? Bak şöyle bir şey yapsak, tamam mı? Bunu hafif bir açsak şöyle grimsi bir şekilde. Dur. Heh, şöyle şu renk çok hoşuma gidiyor benim bak. Bunu boyasak, bunu böyle boyasak. Üf, çok iyi olmadı mı ya? Çok iyi olmadı mı? Jantlara bakalım abi. Krom koysak şöyle nasıl olur sizce arkadaşlar? Yani siyaha göre bence daha iyi. Bence biz kırmızı renkten gidelim, boş verin. Hiç onu karıştırmaya gerek yok. Gri mri. Şöyle inceden de biraz koyu renk bir kırmızıdan gidelim arkadaşlar. Aynen. Krom jantlar aynen. Buna çok iyi yakıştı bak krom jantlar. Ardından şöyle bir üf, karbon kaput ama yok ya. Kaput piyano. İkisi de değil. Boyalı kalsın abi bu. Çamurlukları boyayabiliriz. Aynen bak. Oo, burayı karbon yapsak.
Burayı da karbon yapsak şöyle. Karbon detaylar. Bak böyle güzel oldu işte. Aynen. Bu güzel oldu arkadaşlar bence. Şöyle bir tampona siyah detay ekleyebiliyoruz ama yok, parlaklığını alıyor ya. Parlaklığını alıyor. Bence gayet güzel oldu. Direksiyon için yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Göstergeler hayalet gösterge zaten arkadaşlar. Evet. Aracımızın yeni hali. Üf. Ateş ediyor. Dur bakayım. Şöyle. Bu arada göstergeyi göstereyim size. Hayalet göstergesine kadar yapmışlar. Abi bence çok iyi oldu ya. Bir de şöyle havayı aydınlatalım bakalım. Daha da parlayacak mı? Yeni egzozumuz da az öncekine göre bence daha tok, daha iyi bir ses veriyor şu anda. Hadi bakalım, şimdi yolumuz açık olsun. Bu arabanın sınırlarını zorlama zamanı, VTEC zamanı arkadaşlar. Tayyarın canını alacağız birazdan. Of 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 of. Oğlum burada ne olmuş lan? Otobüs trafiği oluşmuş burada. Arkadaşlar çaktırmayın, ben inceden inceden buralardan bir kaçmaya çalışacağım. Buradan çıkana kadar az idare edin. Yalnız bir şey diyeyim mi? Kırmızı renk altına krom jant efsane yakışmadı mı? Arkadaşlar yaptığım modifiyeyi bir 10 üzerinden puanlar mısınız? Sizce arabanın ilk hali mi daha güzeldi yoksa bu ikinci hali mi daha güzel? Yorumlarda bir belirtin bakalım. Ay karşıdan araba geliyor. Geçmiş olsun. Oğlum ne yapıyorsun lan? Önüne baksana mübarek adam. Ne yapıyorsun ya? Tamam çıkacağız geri. Niye vurdun arabaya dayı? Ya bu Ankara'dakiler niye bu kadar gergin arkadaşlar ya? Geldi vurdu arabaya, gördünüz mü adamın yaptığını ya? Vallahi şu Ankara trafiği beni mahvediyor ya. Adam bile bile bizim arabaya vurdu hatalı solladık diye. Ya buradan çıkana kadar bizim biraz seri hareketlerde bulunmamız gerekiyor. Yoksa çıkamayacağız arkadaşlar. Baksanıza mübarek ne trafik var. Heh. Şuradan doğru aralarda sanayiden çıkana kadar az idare edeceğiz. O neydi lan? Otobüs hakkı rahmetine kavuştu az önce, gördünüz mü? Heh. Şükürler olsun ana yola bağlandık ya. Yani bence modifiye tartışılmaz ama önceki egzoz mu daha iyiydi, bu egzoz mu daha iyi? Sanki bu tartışılabilir gibi arkadaşlar biraz. Hani önceki egzozu daha çok beğenenler çıkabilir ama bence görüntü olarak az öncekine göre çok daha yakışıklı olduk. Bak frene basıyor Allah'ın cezası ya. Allah'ın cezası frene basıyor ya.
Hala frene basıyorlar kafaya. Oo, Allah'ın cezası. Allah'ın cezası, ne yapıyorsun ya? Abi şu Ankara'nın trafiğinden çıkalım biz bir an önce. Yoksa arabayı pert edeceğiz. Vallahi arabayı pert edeceğiz. Şu Ankara'dan bir an önce uzaklaşalım arkadaşlar. Üstüme kıran kırana ya. Oo, bu arada bir şey diyeyim mi? Fena gidiyor. 190 dedi, 200 dedi. Oha. 210, 220. Baba ne oluyor? Uçuşa geçtik lan. Bu nasıl bir hızla? Ay, ay kontrolü kaybettik. Evet, evet. Sakin, sakin, sakin ol, sakin ol. Tamam. Tamam arkadaşlar, topladık, topladık. Sıkıntı yok. Ufak bir aksilik yaşandı. Honda'nın yol tutuşunda böyle problemler yaşanabiliyor. Özellikle Air'lılarda biliyorsunuz. Neyse ki ustalığımızla hemen topladık arkadaşlar. Aracımıza bir zarar gelmeden. İnşallah sağ salim hedef noktaya kadar gitmeyi başarabiliriz bu arabayla. Bas oğlum, bas. Bas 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 bas. 210, 220. Burada biraz sakin olalım. Baksanıza mübarek, şu yollardaki çizgiler arabayı zıplatıyor yemin ederim yerinden. Araba oturuyor kalkıyor, oturuyor kalkıyor, bak görüyor musunuz? Bu nedir abi? Tamam, buradan sonra yollar düşünsün. Buradan sonra yapıştıracağız arkadaşlar. Of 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 of. Lan inşallah taklaya gelmeyiz. Bu arabayla nedense bugün takla atacağız gibi hissediyorum. Memur bey, üzgünüm. Üzgünüm memur bey, ben kaçıyorum. Aha EDS. Vallahi 230 da geçtim EDS'nin altından. Polise de bir makasımı attım. 240. 250. Ay ay arkadaşlar, yok çok değmedi, değmedi. Merak etmeyin, lastik çamurluğa sürttü sadece, onun sesiydi. Kesinlikle arabanın bariyere değdiğini düşünenlerin gözü görmüyordur arkadaşlar. 260, oha. 260'la da viraj kesmezsin be. Baksanıza 235, 240'la viraja giriyorum abi. Lan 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 lan. Yapma yapma. 270, yuh. Yuh. Arkadaşlar Civic Type R'lar gerçek hayatta görüyor mu bu kadar hız ya? Sağda polis varmış bu arada. Biz iyi ki yavaşlamışız burada. Civic Type R'lar gerçekte bu kadar hız görüyor mu bilmiyorum ama az önce 270 bastık abi. Hakkını verenler de bugün. Yavaş. Of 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 of, viraja girmeye bak, viraja girmeye bak. Hiç gaz kesmeden viraja giriyorum abi.
Of. Nereden geçtik lan biz öyle? Önümüzdeki viraj çok keskin ama oraya şöyle bir 220-230'da yapışalım. Sonra virajın durumuna göre basalım. Evet, burası geldi. Geldi, virajın hası geldi. Virajın babası geldi virajın. 250, oha, 255 ile bu viraja da girdik çıktık. 260 kayıyor kayıyor, önden kayıyor bak. İnceden bir kayıyor arkadaşlar. 270. Tamam tamam tamam, yavaş. Evet arkadaşlar, ufak bir aksilik yaşandı. Evet, ufak bir aksilik yaşıyoruz. Önemli olan ters gidebilmek arkadaşlar. Düz herkes gider, haksız mıyım? Neyse, bu Honda'mıza yazık oldu. Yeni bir araba daha modifiye edebiliriz. Bundan sonra BMW modifiye ederiz belki arkadaşlar. İstediğiniz araçlar varsa yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki Aykut Küçük videosunda görüşünceye dek beğenileri yapıştırmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.